Bu soru Muhammed Zayti'den geliyor.
This is a question from Muhammad Zaiti. He says, peace be upon you, dear father.
Şöyle diyor: Selam üzerinize olsun sevgili babam. Tüm müminlerin üzerine de selam olsun.
Peace be upon all believers. I want to ask you about Muslim ibn Aqil.
Size Müslim bin Akil hakkında bir şey sormak istiyorum.
I want to know more about him.
Onu daha fazla tanımak istiyorum.
Thank you, my Lord and
Teşekkür ederim efendim.
Bu soru için teşekkür ederim.
Thank you so much for this question. Muslim ibn Aqil was an amazing individual.
Müslim bin Akil olağanüstü bir insandı.
He was a messenger that was sent from Imam al-Hussein alayhi salam to the people of Kufa.
O, İmam Hüseyin tarafından Kufe halkına gönderilmiş bir elçiydi.
Okay? And so we believe that in the same way that Allah subhanahu wa ta'ala sent prophets and messengers before Imam al-Hussein, being Allah subhanahu wa ta'ala in creation in that time, that was one of his messengers that he appointed and one of the best messengers, Muslim ibn Aqil.
Bu yüzden biz inanıyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala İmam Hüseyin'den önce nasıl nebiler ve elçiler gönderdiyse, mahlukattaki ilah olan İmam Hüseyin'in zamanında da Müslim bin Akil onun tayin ettiği elçilerden biriydi ve en iyi elçilerden biriydi.
And I'll give you something that you don't know.
Size bugün bilmediğiniz bir şey söyleyeyim. Onun bu çağda ismi Eyad'dır.
In this day and age, his name is Iyad. And the reason why his name is Iyad, and he's actually one of the companions, one of the close companions of the Qa'im, Allah subhanahu wa ta'ala named him Iyad in this incarnation because Allah ayyid bihi al-Qa'im kama ayyid bihi al-Imam al-Hussein fi zamanihi.
Ve onun isminin Eyad olmasının nedeni şudur. O aslında Kaim'in yakın ashabından biridir. Allah Subhanahu ve Teala ona bu enkarnasyonda Eyad ismini verdi. Çünkü Allah Kaim'i onunla destekledi. Tıpkı İmam Hüseyin'i onunla desteklediği gibi.
So Iyad means support, and Allah subhanahu wa ta'ala supported the Qa'im in this time as he did Imam al-Hussein in his time.
Çünkü Eyad kelimesi destek anlamına gelir. Ve Allah Subhanahu ve Teala o zamanda İmam Hüseyin'i desteklediği gibi bu zamanda da Kaim'i desteklemiştir. O olağanüstü bir kişidir.
He's an amazing individual.